Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise haftalık eri ve dişi yorumuyla karşınızdayım. Bir eri bakalım bakalım bu hafta eri ve dişi gündeminde bize kartlar neler gösterecek, neler söyleyecek. Bir açıp hepsini yorumlayacağız canlarım. Şunu da söyleyeceğim hemen kısa bir not şeklinde. Ee, eri ve dişil aslında canlarım bir ruh hali, bir enerji hali ve her birimizin içerisinde iki enerji de var. Lakin biz yaşamış olduklarımız gereği veya doğal enerji gereği sadece bir tanesini yansıtabiliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Her iki, ikisini de izliyoruz, dinliyoruz güzelce. Hangi taraf beni, hangi taraf onu anlatıyor, sen karar verebilirsin. Çünkü herkesin ilişkisi canlarım farklı. Yani robot gibi ben sana burada gelip de bu erkek, bu bayan diyemem. Çünkü öyle bir şey yok. Aslında dediğim gibi bunlar tamamen bir enerji yorum, yorumu ve enerji işi. O yüzden mümkün mertebede şimdi dediğimi e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü en doğru olan yorum bu. Enerji işi bu. Tamam mı? Şimdi bu eril enerjiyi bahsedecek bize bu hafta, bu da dişil enerjiyi bahsedecek. Bir bakacağız bakalım bu hafta bize tatlı tatlı ne anlatacaklar. Hemen ben hızlıca yoruma geçmek istiyorum. Şimdi sevgili eril enerji diyorum. Bu hafta gel bakalım kendini nasıl hissediyorsun? Gündeminde neler var? Ne durumdasın? Bir göster bakalım bana. Bir haber bekliyorum ama o haber gelmediği için diyor ki kendi kendimi huzursuz ve tatsız his, hissediyorum diyor. Ve bir yandan da şu enerji var canlarım, ciddi anlamda söylemek istediğim tabloda. Kafam karışık, ne yöne gideceğim, ne yapacağım, nasıl davranacağım diye bilemiyorum dediği bir döngü söz konusu söyleyebilirim. Ee, bir yandan diyor ki e, ilişkiler bakımından çok gerginim, huzursuzum, tatsızım diyor. Hani ne yapmam gerekiyor, nasıl davranmalıyım, ne olması gerekiyor bilemiyorum dediği bir tablo var. Bir şeyin olmasını istiyorum ama ol-, olmuyor diyor. Ve bir yandan bakın bu hafta eri para sıkıntısı çekiyor. Ve ben bu durumdan nasıl çıkacağım dediği de bir döngüsü söyleyebilirim var. Peki sevgili erilden sonra dişil enerjiye bir bakalım. Sevgili dişil diyorum. Bu hafta sen nasılsın, ne durumdasın, kendini nasıl hissediyorsun? Bir de sen göster diyorum. Yorgunum, kafam çok karışık ve cidden çok yorgunum. Düşünceler, durumlar, duygular, insanlar beni çok fazla yordu diyor. Biraz kendi halimde kalmaya, inzivada olmaya ihtiyacım var. Kimsenin yorumunu, kimsenin eleştirisi, kimsenin sözünü almadan kendi halimde kalmaya ihtiyacım var. Ve bir yandan da kendisi bakın dişil de bu hafta tam tersi Sorumluluk, iş yükü, iş, çalışmak, kariyere çok fazla kendini indekslediği bir haftası da var söyleyebilirim. Ee, bu hafta dişil kendinden güç buluyor. Bu tarafta daha çok kendini aşağıda görüyor. Bilginiz olsun. Peki sevgili eril enerji diyorum. Bu hafta dişile karşı nasıl hissediyorsun? Biraz da bundan bahset diyelim. Diyor ki dişilini çok merak ediyorum ama diyor ki gelmeye, yeltenmeye yüzüm yok diyor. Bir adım atmaya, bir şey sergilemeye, bir şey yapmaya yüzüm yok. Ve onu geriden geriye anca takip edebiliyorum. Uzaktan uzağa anca takip edebiliyorum diyor. Ama onun kalbini yorduğumu, incittiğimi, kırdığımın da farkındayım. Ve şu da var. Diyor ki dişi bana karşı güvenmiyor. Bana inanmıyor. Bana, onun farkındayım. Onu çok fazla yalnız bıraktığımın da farkındayım. Ona huzurlu bir ilişki vaat etmediğimin de farkındayım. Ve şu enerji de çok bariz geliyor kartlarından, ciddi anlamda söyleyebilirim. Kafam çok karışık. Ne yöne gideceğim, ne yapmalıyım bilemiyorum. Kafamda bin bir türlü soru işaretleri de var diyor. Bakın burada erilin ailesiyle de ilgili zorlandığı konular ve e, ortada kaldığı konular da var, bilginiz olsun. Ama dişile karşı nasılsın diye baktım, diyor ki umarım yerinde mutludur ama onu çok fazla kırdım ve, yor ve yorduğumun farkındayım diyor. Peki sen bana söyle dişil, sen diş, e, eril enerjiye karşı ne, ne hissediyorsun? Duyguların nedir? Gerginim ve diyor ki onunla ne yapacağım gerçekten bilemiyorum. Ve bütün bu olaylar karşısında cidden çok üzülüyor ve, ve çok da zorlanıyorum. Nasıl davranacağım bilemiyorum. Beni çok kırdı diyor. Şimdi bak, eril de dişi de aynı şeyi söylüyor. Bu, burada bir kırılmak teması var. Ben şunu hissettim. Dişilleri aldatmış olabilirler veya aile konularından kaynaklı dişil enerjiyi eril yıpratmış, kırmış, yormuş olabilir. Ve diyor ki şu an dişil, ben bu durumu hazmedemiyorum. Sinirleniyorum. Aklıma geldikçe hani içim içime sığmıyor ve cidden zoruma gidiyor dediği ve keşke bütün olaylar bu hale gelmeseydi. Keşke bunlar yaşanmasaydı dediği de bir döngüsü var. Bilginiz olsun. Dişil enerjinin erile karşı. Ve, ne, ve neden böyle yaptı ki diyor eril enerji için. Yani neden bunları yaptı? Neden böyle oldu? Neden bu hale geldik? Niye bu şekilde oldu? Her şey daha farklı ol- olabilirdi dediği de bir döngüsü söz konusu var. Peki sevgili eril enerji, dişil enerjiyi kırdığına değdi mi? Bana şunu göster bakalım. Dişil enerjiyi kırdığına değdi mi? Bak.
Hayır, bak bundan, bak bunları da attı, gördünüz mü? Hayır, asla değmedi diyor. Çünkü onu çok özledim ve yaptığımdan da çok pişmanım. Ve ben ne yaptım, ne ettim şu an yavaş yavaş dank ediyor bana diyor. Ve ona karşı elim kolum bağlı, çok fazla mahcubiyetim var. Ben nasıl yaptım, nasıl ettim diye hala daha düşünüyorum ama işin içinden çıkamıyorum da diyor aynı zamanda. Ama şunu söyleyebilirim çok rahat. Dişili eril çok fazla özlüyor ve çok fazla pişmanlığı var. O bunu hak etmiyordu diyor en önemlisi. Madem hak etmiyordu, peki neden yaptın bu yaptığın şeyi? Neden yaptın? Niçin yaptın? Bana onu göster. Bir anda oldu diyor canım. Bir anda oldu. Yani durumlar onu gösterdi diyor. Benim el, hani benim istemim şimdi dışında oldu diyor. Bir daha sorayım. Neden peki? Madem özledin, madem pişman oldun. Çok fazla bakın hatta piş, pişmanlık var. Çok fazla bir pişmanlık var ve diyor ki kıymetini hiç olmadığı kadar iyi anladım diyor dişil enerji için eril. Peki biraz daha göster. Cidden bu yaptıkların elinde olmadan mı oldu? Yani bir anda mı gelişti? Göster bakalım. Yok canlarım, bakın dediğim gibi bir anda elimde olmadan bir anda her şey filizleniverdi ve bir anda her şey gelişiverdi diyor. Hani anlatabiliyor muyum? Şu kadarcık etki et, ettiyse bile ne? O şey büyümüş dağ gibi. Anladın mı? Hani böyle bir şey vardır. Böyle bir ne bileyim bir enkaz. Şu kadarcık bir hareketle kaos olur ya. Bana böyle bir şeyi bakın bu taraf anlatıyor. Hani böyle olacağını düşünemezdim diyor en önemlisi. Peki ben sana, sana şunu soracağım. Eril enerji çok pişman. Peki sana geri gelsen ne yaparsın? Ne yaparsın? Bir göster bakalım. İnanmam ki diyor pişman olduğuna, beni çok sevdiğine, geri gelmek istediğine emin olamam ki diyor hemen. Çabalaması lazım, uğraşması lazım. Beni geri kazanması için uğraşması lazım. Hem de şey diyor, her zamankinden daha çok uğraşması gerekiyor. Daha çok çabalaması gerekiyor. Öyle kolay değil her şey. Bir anda hemen ben onun kollarına atılamam diyor. Hmm. Peki sevgili dişi bana şunu göster diyorum. Sana eril enerji adım attı. Pişmanım, özür dilerim vesaire. Ne yaparsın? Yani acı mı çektirirsin? Yoksa kabul mü edersin? Yoksa intikam mı alırsın? Bir göster bakalım.
Emin olmam lazım. Beni bir daha yarı yolda bırakmalı. Şimdi diyor ki beni, beni bir daha yarı yolda bırakmayacağından emin olmam lazım. Bu sefer kararlı ve ciddi olduğumdan emin olmam lazım. Bu sefer daha beni yıpratmayacağından emin olmam lazım. Ha, ama diyor ki emin olursam bak kupa onlusu, kupa dokuzlusu kart üst üste canlarım, yani affederim diyor. Çünkü bakın dişi cidden hem çok bağışlayıcı hem çok merhametli hem de cidden eril enerjiyi çok güzel seviyor. Bir anne şefkati gibi kendince korumaya çalışıyor, kollamaya çalışıyor. Sözümü dinlemedi diye sinirleniyor, kızıyor, bağırıyor, çağırıyor ama erili çok sevdiğini görürüm ve şu var. Eğer bana kendini kanıtlarsa, yapmayacağım, etmeyeceğim, pişmanım, hani bir daha güzel bir yolda olacağız kanıtlarsa diyor ben geçmişe sünger çekmeyi ve onları geride bırakmaya hazırım. Hazırım diyor ama beni çok yıprattığının farkına varmalı. Beynimi, zihnimi çok yordu ve bir daha o aynı şeyleri yaşatmayacağının eminliğinde olmam lazım. Hani eski konular tekrar tekrar gündeme gelmemeli, açılmamalı bile diyor. Konusu bile olmamalı. Eğer olmazsa ben onunla tekrar bir şeyler yaşayabilirim diyor. Peki şunu soracağım. Sevgili eril enerji, biraz daha kendinden bahset. Biraz daha olduğun enerjiden, olduğun durumdan bahset. Biraz daha kendinden anlatmanı istiyorum. Bu tarafı biraz o, okuyalım bence. Bak bu taraf güçlü görünmeye çalışıyor, dik durmaya çalışıyor, kendinden, e, kendinden ödün vermemeye, taviz vermemeye çalışıyor çevreye karşı da. Aynı zamanda baktım etapta ama için için çok fazla bak bu kişinin düşündüğü şeyler, e, taktığı şeyler, kafada kurdukları, kendini yalnız hissettiği, sevgi, özlem aradığı ve ihtiyacında olduğu bir döngü ve çok fazla e, dişil enerjiyle olan ayrılığını düşündüğünü görüyorum. Yani biz ne biz ne zaman bu duruma geldik? Ne zaman bu durumlar bu hale geldi ve biz ayrıldık? Yani çok fazla bakın yaptıklarını düşünüyor. Neye sebep oldu, neye sorun açtı, hani neye sebep oldu bu yaptıkları çok fazla düşündüğünü ama diyor ki elimden bir şey gelmez diyor. Hani ben bir şeye se- sebep açtım artık diyor ve kendini bu yolda zorunlu hissediyor. Peki şunun farkında mısın? Dişi sana şans verecek ama hani sen farkında olduğunu e, belli edersen. Sen bunun farkında mısın?
E, farkındasın madem neden yapmıyorsun? Ha, hiçbir şey eskisi gibi olmaz diyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Çünkü niye? Ben zamanında bir halt işledim çünkü ve bir şekilde biz istemesek de o şey önümüze çıkar diyor. Ama farkındayım. Dişi beni çok seviyor. Dişi beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum diyor. Ama yaptıklarım ı-ı, çok büyük bir şeye sonuçlandı diyor. Çok büyük bir şeye sonuç verdi diyor. Hani bu taraf olmayacağını düşünüyor çünkü ilişkinin bir daha olmayacağını, orası bile çok zor olacağını düşünüyor canlarım. Bu taraf özellikle. Peki sevgili Eril, ilişkiniz sence ne oldu veya ne olacak? Bir göster bakalım. Dişil enerjiyle ilişkin sence ne oldu? Ne olacak? Bak o da bilemiyor. Ve o da çok fazla bunu düşündüğünü söylüyor. Hani ne olduk, ne olacağız, ne oluyor? Tek istediğim şey onunla huzurlu bir birliktelik, beraberlik diyor. Bak bir yandan olmayacağını düşünüyor ama bir yandan hala daha bak içinde um- umut var. İçinde umut var. Hani bittiğini düşünmüyor her şeyin. Ama diyor ki biraz zamana ihtiyacımız var. Yani şu anda kendimi hazır hissetmiyorum. Biraz da her şeyin yerine oturması için, zihnimizin boşalması için biraz da zamana ihtiyacımız var diyor. Ama biliyorum ki biz birbirimizden vazgeçemeyiz diyor. Peki sana soralım sevgili dişil. Sence erille olan ilişkin ne oldu? Ne olacak? Sence erille olan ilişkin şu an ne durumda? Bana bir kartın göstersin diyorum. O da aynısını söylüyor biliyor musun? Biz bir, bak biz birbirimizden kopamayız. Kavga da etsek, bir, bak birbirimizi yesek de, birbirimize kırıcı laf konuşsak da, o beni kırsa, incitse de diyor. Biz bir şekilde kavuşuyoruz ve bir şekilde bizim kalplerimiz, ruhlarımız bir ve biliyorum ki o bana elbet bir gün gelecek. Er ya da geç, ben bunun farkındayım. Ama lakin diyor ki hani olaylar şimdi şeyken, hamken, tazeken gelmiyor, zaman geçiyor, öyle geliyor ve, ve ben de bundan çok sıkılıyorum diyor. Hani ihmal ediliyorum, ihmal, ben bunu istemiyorum diyor bakın bu taraf. Peki sevgili eril enerji, bu hafta dişile karşı nasıl olacaksın, nasıl davranacaksın, ne durumda olacaksın? Bir göster bakalım. Aa bak, eril enerji dişile karşı bu hafta sinyaller gönderebilir. Bilinçaltı, telepati yoluyla e, enerji bağlarınız bu hafta çok fazla artabilir canlarım. Size bunu söyleyeyim. E, onun harici bu hafta eril enerjiden şu durumları alabilirsin sosyal medya gündeminde. E, dişil enerjiyle ilgili paylaşımlar veya e, ona dokundurucu bir şeyler paylaşabilir.
Ona e, hani onunla ilgili bir anıyı, ne bileyim bir şeyi çağrıştıracak bir şeyler paylaşabilir, bir şey yapabilir. Bu hafta en, en önemlisi diyor ki dişille aramda bir enerji oluşturacağım. Hani maksat da şu, her şey bitmedi. Bak bitmedi. Hala ben seni seviyorum ve hala da aramızdaki sevgi bağı var, sıcak. Yeter ki sen buna inanmaya devam et. Yeter ki sabretmesini bir şekilde. Yani bu hafta erir dişile çok fazla frekans yolladığı bir hafta size söyleyebilirim. İnanılmaz ama. Bu taraf çok seviyor ama bak çocuk gibi, bak bu taraf. Bu taraf çocuk gibi bir haltı işliyor sonra ben ne yapacağım diyor. Oğlan çocuğu gibi hani derler ya, ya bu ne biçim çocuk. Hatta deriz bu ne biçim oğlan çocuğu. Hani şakasına şu an söylüyorum. Betimleme şeklinde söylüyorum. Hani derler ya böyle oğlan çocuğu gibisin. Yani bir orada bir burada ne yaptığını bilmiyorsun. Aynen öyle canlarım. Yani bu taraf ne cinsiyet olursa olsun böyle bir yorum var burada. Ne yaptığını bilmiyor. Peki sen söyle sevgili dişil, bu hafta eril enerjiye karşı nasıl davranacaksın, nasıl olacaksın? Bir göster bakalım bana diyorum. Dişili çok ta şimdi dişil diyor ki eril enerjiyi çok takip edeceğim. Acaba ne yapıyor, ne, ne durumda, bana karşı bir hamlesi olacak mı, adım at, atacak mı dediği ve sosyal medyasını çok fazla takip ettiği bir hafta canlarım, bilginiz olsun. Dişil net olarak erili acaba ne yapıyor, ne ediyor, bir hatlar karıştırıyor mu, birileriyle konuşuyor mu, ne yapıyor diye çok sık sık konuştuğu, hani takip ettiği bir haftayı kart gösteriyor. Sen böyle sordun, ben buna soracağım. Gel sana bir iyilik yapalım sevgili dişil. Eril enerji bir hatlar çeviriyor musun bu hafta? Birileriyle konuşuyor musun? Yazışıyor musun? Birileriyle buluşuyor musun? Flörtleşiyor musun? Gel bir bakalım diyorum sana. Şimdi bak burada biriyle konuşmuş bu, tamam mı? Ama bu hafta sana şunu söyleyebilirim, en geç bu hafta, hatta bazılarınızda önceki hafta bitmişlik söz konusu. Bitmiş çünkü diyor ki o kişiyi farklı şekilde görmüş ve görmediği yönünü gördüğü için bitmiş. Yani aslında o kişi yanlış tanımış. Bir anlık aldanış, bir anlık kapılmış. Zaten Merkür Retro'du canlarım. O an başlayan ilişkilerden bir hayır gelmiyor. Bir cacık olmuyor maalesef. Ee, ve bitecek. Bu hafta en geç. Ama şu da var bazılarınızda en geç e, bu hafta diyorum. Önceki haftada bitmiş olma olasılığı çok çok fazla var. Bilginiz olsun. Ama o kişiyi çok yanlış tanımış olduğunu ve çok farklı değerlendirdiği için de e, hemen bitmiş olduğunu ve bir hayır gelmediğinde kartınız göstermekte sevgili eri enerji için söylüyorum. Yani bu taraf sen için rahat olsun. Bu Allah'ından buluyor belasını. <laughs> Ay gel bakalım şimdi. Şimdi gelelim sevgili eril enerji. Senin neyi bilmeye ihtiyacın var? Neyi almaya ihtiyacın var? Ruhunun neyi, neyi bilmeye ihtiyacı var? Bir gel bakalım. Çocuklara yol göstermek, çocuklara yardımcı olma, yol gösterme ve iyileştirme konularında başarılısın. Bu yeteneğini çocuklara yardım etme, etmek için hemen kullan demek. Bir, bak bir tane daha çekeceğim. Hatta üç tane çekeceğim. Enerji direkt üç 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 diye böyle benlik çakrama doldu. İlahi tutku, kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Ve diyor ki son olarak odaklanmış niyet, sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini, hedeflerine odakla. Böyle, böylelikle büyük fark yaratacaksın dedi. Peki sevgili dişil enerji diyorum. Ruhunun ve kalbinin neyi bilmeye, neyi öğrenmeye ihtiyacı var? Direkt şöyle çekeceğim, hazır olsun. Arınma, vücudunu ve şimdi bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. İçsel tanrıça, dans ederek kendini iyi da, kendine iyi bakarak ve ilahiliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Ve yuva, ev durumun bir şimdi e, yer değişti ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim sonucunda iyileşiyor dedi. Peki sevgili eril enerji diyorum. Sen bu hafta ne, ne yapmalısın, nasıl davranmalısın diye bir bakalım kartın senin için ne gösteriyor. Diyor ki bak bu hafta eril enerjinin çok fazla cinsellik arzusu, arzuları, tutkuları çok gündemde olabilir diyor kartlar, bilginiz olsun. Ve senin için bu hafta kart diyor ki negatifi çağırmamalı ve bu hafta kendini hep olumlamaya açmalısın. Ve senin de bu hafta danışmanlığa ihtiyacın var. Bireysel bakıma ve randevuya ihtiyacın olduğunu sana gösteriyor ve sen bunu aldığında çok rahatlayacak olduğunu sana söyleyebilirim. Peki sevgili dişiller, sizin bu hafta ne yapmanız gerekiyor, ne yapmalısınız diye bir bakalım. Diyor ki bu hafta hiçbir şeyi sorgulama, bak mis gibi. Hiçbir şeyi düşünme, takma, sorgulama, bırak her şey akışta kalsın. Kendine değer ver. Bu hafta sadece kendini düşün, kendini diyor. Peki. Şimdi melek kartlarınızdan bir bakalım. Eril enerji için bir melek kartı çekmeye niyet ediyorum. İki tane geldi, gördün mü? Hatta dur bir canım, şunu da çekeceğim. Bu hafta üç rakamı. üç rakamına bu hafta önem veririm.
Şimdi diyor ki Merlina Meleği, kafan karışık ve karar veremiyorsun çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşüne başvur. Eril enerjiler bu hafta sizi bekliyorum. Bakın melek kartınızda diyor ki uzman görüşüne başvur veya araştırma yap. Yani bu hafta bilgi almaya, öğrenmeye ihtiyacın olduğu bir haftayı kartın gösteriyor. İkinci kartın Adriana Meleği, seni duaların cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle dedi. Ve son melek kartın diyor ki Akasha meleği, sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme becerisine sahipsin dedi. Evet. Peki sevgili dişi, alman gereken meleklerinden mesajı nedir diye bir bakalım. Kartım senin için. Aa, ne gösteriyor? Şaka gibi. İkisi için de ikişer tane kart çekiverdim. Gel. Şimdi ilk melek kartı Vanessa meleği. Kararını vermek için kendine sor. Hangi yol beni ilahi amacıma daha yaklaştırır? Hangi yol beni onunla uzaklaştırır? Hmm. Peki ikinci melek kartı Aurora meleği. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma, çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağın olacak dedi. Ve son melek kartı Oceana meleği, e, harekete geç. Bu durumda e, hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine inanman ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor dedi. Peki sevgili eril enerji. Dişil enerji karşında olsa ona ne söylerdin? Ona ne söylemek isterdin? Bana bir göster diyorum. Bak. Evet. Peki sevgili dişil enerji, eril enerji karşında olsa ona ne söylemek isterdin? Ne söylerdin? Sen de söyle bakalım bana. Evet. Şimdi elde bir bakalım. Diyor ki sen benim neler yaşadığımı anlamazsın. Çoğu gün ben bile anlamıyorum. Seni değiştirmeye çalıştım, sonra yeri doldurulamaz olduğunu anladım ve şimdi gittin. Oo, bunu ekran öyle S S'e alın bakalım. Çok anlamlı, çok anlamlı bence. Bak bir daha okuyalım. Seni değiştirmeye çalıştım. Sonra yeri doldurulamaz olduğunu anladım ve şimdi gittin. Ay odaklamıyor değil mi? Şöyle bir yapalım. Dokunuyorum kameraya da olmuyor ama.
Evet oldu. Odakladım. Alın bakalım. Gerçek hislerimi ve duygularımı açığa çıkartmakta zorlanıyorum. Seni hiç hak etmiyorum. <laughs> Oho! Ay, <laughs> ay bayılacağım. Ne güzel konuşuyor bu. Tak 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 bomba gibi baksana. Bunu da ekrana sesi alabilirsin. Evet. Sensiz duygusal olarak boş hissediyorum. Hmm. Evet, biz ne diyoruz buna? Beter ol diyoruz değil mi? Kimse senin gibi değil. Sen olağanüstüsün, sen özelsin. Ah canımın içi. Ah benim bebeğim. <laughs> Ay çok güzel değil mi ya? Sana ne dedim ben, bu taraf bu tarafın diye çok iyi anlamış demedim mi? Bak. Yani bu taraf resmen dişil en- enerji için ölüyor canım. Ölüyor. Birlikte olmamızın zamanı geldi. Sevinebiliriz. Evet. Şimdi dişil enerji bir sana soralım, bir bakalım bakalım. Eril enerji karşında olsa ona ne sürerdin veya ne demek ister misin? Bir de gel sana soralım. Henüz hazır değil, birleşmek için zamana ihtiyacım var. Bak, dişil enerji. Bunu ekran resmi alabilirsiniz çünkü tak diye söyledi. Henüz hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Çünkü zihinsel bir çöküntü var burada. Peki. Bu ilişkiyi sabote, sab-, sabote ettiğim için çok pişmanım. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Anla. Bak bunu da esas alabilirsin. Çok güzel. Bu taraf vazgeçmiş gibi görünüyor ama hayır, bak vazgeçmedi. Kırıldığı için öyle göstermeye çalışıyor veya öyle görünüyor. Keşke duygusal olarak müsait olsaydım ve seni içeri alsaydım. Hı hı. Sana öyle davrandığım için utanıyorum. Bunu hak etmedin. Korkarım geriye dönüp doğru yapmak için çok geç. Oo, bu taraf niye bu kadar büyük konuştu şimdi? Ve son olarak aramızdaki bu güzel bağlantıya müdahale edenleri hayatımdan sildim. Sen sildin ama bu taraf silememiş. Ve zaten bu yüzden bu halde, bu haldesiniz değil mi? Darısı eril enerjinin de başına diyoruz. Değil mi canlarım? Evet canlarım benim. Umarım yorum, yorumdan memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz aşağıda yorumlar ve şimdi beğeni kısmına e, yorum yapmayı ve beğeni bu şey beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.